Dizinin yeni bölümünde yaşanan sorunlardan sonra Gülperi Ahmet hakkındaki gerçekleri her ne kadar Emir'e anlatmasa da sonradan Emir bunun Tülay'ın bir oyunu olduğunu ortaya çıkaracak. Ve bu kez asla Tülay'ın gözyaşlarına bakmayıp onu konaktan çıkaracak. Gülperi ise gerçekleri Emir'e anlatmadığı için çok pişman olacak. Meltem ise artık çıkılmaz bir yola girecek ve Münevver Hanım'ı ortadan kaldırmak için harekete geçse de bunda başarılı olamayacak. Çünkü Narin Meltem'den şüphelendiği için onun peşini bırakmayıp annesinin her zaman yanında olacak. Çünkü annesine zarar veren kişinin Meltem'den başkası olmadığını ve bunu yapan kişinin konaktan biri olduğunu anlayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.